İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Ben şahsi olarak hep niyet benim için çok önemli. Ben niyetime bakarım. Niyetiniz güzelse <laughs> bütün yolları da açar Rabbim, ona inanıyorum. Niyet edin herhangi bir şeyde. Çalışmak zor geliyor. Çalışmak istemiyorsunuz. Çok tembelsin, tembellik duygusu geldi. Çalışmamın önünde engel olan ne varsa kaldırılmasını talep ediyorum. Bugün çalışmamın önünde engel olan ne varsa kaldırılmasını talep ediyorum. Önemli olan niyetiniz, ne için çalıştığınız, önünde engel olan, önünde engel olan ne varsa, önünde engel olan bütün blokajların kaldırılmasını talep ediyorum. Kaldırılmasını talep ediyorum. Talepte saat yönünün tersine boşalması, doldurmada aklınıza ne geliyorsa benim için işte boşalan yerlere Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi, vücudumun ihtiyacı olan sevgi duygusu, özgüven duygusu, hepsinin, yani ne gerekiyorsa vücudumun ihtiyacı olan bütün duyguların, bütün eksik duygularımın tamamlanmasına niyet ediyorum. Dediğim zaman saat yönüne dönüyor. Yani arkadaşlar eğitim başından beri söylüyorum. Kısa da bir özet geçeceğim. Hemen hızlı hızlı <laughs> vaktimiz azalmış. İlişkiyi merak eden yok galiba. İlişki analizini anlatacaktım. Kimse merak etmiyor. <laughs> Tamam, kısaca bir ilişki analizini de anlatayım. Ondan sonra hemen cevaplayacağım. Arkadaşlar ilişki analizinde kişi, örnek veriyorum kendiniz için ya da bir başkası için, danışanınız için. Kişi evlenecek veya bir birliktelik yaşayacak. Bana uygun mu işte diyor.
Uygun mu derken deminki mevzuya geldi arkadaşlar. Hani birisi size geldi, işte ben Ali ile evlenecek miyim bir sor gibi değil. O zaman gel arkadaşım, Ali sana uygun mu değil mi bir ilişki analizi yapalım diyebilirsiniz. İlişki analizinde birlikte yaşayacak kişi de, birlikte olacak kişi de bununla ilgili örnek bir haritada analiz yaparken adı, soyadı, doğum tarihi, gün, ay, yıl olarak yazmak çok iyidir. Onu yazın. Anne adı, baba adı, yaşadığı yeri de yazabilirsiniz. Bir resim de kullanabilirsiniz. Yani kişileri tanıtmanız çok önemli. Doğru tanıtmanız. Şimdi Esra kaç tane Esra var gibi bir mevzu bu. Resim de kullanabilirsiniz. Geleceğe yönelik sorular <laughs> sormazsın. Dayanamıyorum. Mesaj gelince de bakıyorum <laughs> arkadaşlar. Şöyle bir kapatayım bari, sonra bakacağım. İlişki analizinde ad, soyad, doğum tarihi, gün, ay, yıl olarak anne adı, baba adı ve yaşadığı yeri yazabilirsiniz ya da resim kullanabilirsiniz. Bir sayfayı ikiye ayırın. Ayşe ve Ali için. İkiye ayırın. Bir tarafa Ayşe'nin ad, soyad, doğum tarihi, anne adı, baba adı, diğer tarafa da Ali'ninkileri yazdınız. Sonrasında yani 7 çakraya bölüyoruz. İnsanlar birbirleriyle karşılaştıklarında hangi duyguları eksikse başka birinde fazla olanı buldukları anda sizde ne eksikse karşı tarafta hangi o eksik duyguyu bulduğunuzda bir çekim gücü oluşuyor. Bu kişi de beni ne cezbediyor diye merak ediyorsunuz. O kişinin 7 çakrasına bakıp en güçlü çakrasını gördüğünüzde dersiniz ki 5. çakra, yani boğaz çakrası çok güçlü. Demek ki kendini ifade etme şekli beni etkilemiş diye düşünürsünüz. Çok etkilendiğiniz kişilerin hangi çakralarından çok etkilendiyseniz bilin ki sizin o çakranız az çalışıyordur. Zayıftır. O kişi de sizi o anlamda tamamlıyor demektir. Eğer birbirlerini tamamlıyorlarsa bu ihtiyaç gidermedir. Bir süre sonra bu ilişki bitebilir.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Eğer kişilerin kendi içerisinde bütün çakra düzenleri normal çalışıyorsa, birbirlerine bir çekim gücü varsa bu aşktır. Ömür boyu da sürebilir.
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kişileri yazdınız, 7 çakraya böldünüz. Kişinin bendeki eksik çakrayı karşı tarafta bulduğumda çekim gücü oluşuyorsa, yani bu eksikliğe rağmen berabersek bu bir ihtiyaç gidermedir. Ama çakralarımız düzenli çalışıyor iki tarafında, yine de berabersek bu aşktır. Yani birisine baktınız, işte hayatınızdaki insana baktınız, Ali'ye baktınız, Ali'nin boğaz çakrası güçlü. Demek ki Ayşe'nin boğaz çakrası az çalışıyor ya da blokaj var. Sayısal çarkta ilk önce Ali ve Ayşe'nin hayatlarındaki yaşam enerjisinin uygunluğunu ölçmek niyetiyle sarkaç çalışmasına başlıyorum ilk önce diyorum. Ali şu şu doğumlu, birinci çakrasının enerji seviyesi yüzde kaç? Tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. 7 çakrayı 7'ye bölmeyi hani yazın bir kenara. O anlamda diyorum. 7'ye bölün. Hani 7 çakra var ya, yazın. Tekrarlıyorum. Bir yandan yazdıklarınızı da okuyorum. Ali ile Ayşe'nin hayatlarındaki yaşam enerjisinin uygunluğunu ölçmek niyetiyle sarkaç çalışmasına başlıyorum. Diyorum ilk önce Ali 01.08.1980 doğumlu, birinci çakrasının enerji seviyesi yüzde kaç diyorum. Oradan yüzdeyi sarkaç bana gösteriyor. İşte önünüzde sayısal çarkınız var ya, %20'ye gidiyor, %30'a gidiyor, örnek veriyorum. Yazdınız bir kenara. Örneğin yüzde haritasında 50'ye geldi. 50'yi yazıyorsunuz. Ayşe'de 75. Ali'de ikinci çakrası 35, Ayşe'de 0. Bütün çakraların düzeneği çıkarılıyor. Ayşe'de kaç, Ali'de kaç? Düzeneği çıkardınız. En son bunlar toplanır. Çıkan sayı 7'ye bölünür. Çakraların yazdığınız oranlarını sarkaca sordunuz, yazdığınız oranları. Çıkan sayıyı topladınız. 7'ye böldünüz. Bir sayı çıkıyor. Diyelim ki 60 Ayşe'de.
Diğerinde 90 çıktı. Bu ilişki birbirini tamamlamadır. Çakralarda birbirlerinin eksiklerini tamamlıyorlar. Yani bu aşk değil, bu bir tamamlanma duygusu. Yani kişi kendi eksik olanı karşıdakinde buldu. Eğer birbirlerinin arasında %20'nin üzerinde bir fark varsa eksi. Bu bir ihtiyaç tamamlama. Ama Ali 80, Ayşe 90 sa evet bu aşk. Bu çakraları normal çalışıyor. Sadece yine de birbirlerinin beraberler. Çakraları normal çalışıyor. Biri 80, biri 90. Bu aşk arkadaşlar. Ömür boyu sürer. <laughs> Bazı durumlarda arkadaşlar, mesela çok eşli olanlar var. Ya da adamın işte iki tane ilişkisi var. Adamın biri eksik, ikisi eksik. Ayşe'den biri tamamlıyor. Fatma'dan ikiyi tamamlıyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? O zaman çok eşlilik oluyor. Adamın birinci çakrasında işte yüzde eksik çıktı. İkinci çakrasında eksik çıktı. Biri Ayşe'den, ikiyi Fatma'dan, işte Halime'den tamamlıyor. O zaman da çok eşlik oluyor. İlişkiler de böyle arkadaşlar.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
<laughs> Tüm çakralar eksik olsa vay haline. Tüm çakralar eksik olduğunda zaten Tülay Hanım, yani ciddi bir kişide hayatında ciddi sorunlar olur. O zaten fark eder. O zaman hastanelik olma durumuna kadar da gider. Saadet Hanım, telefon numaramı paylaşacağım arkadaşlar. Sarkaç saat yönünün tersine dönünce duyguyu boşaltıyor. Saat yönünde dönüyorsa dolduruyoruz. Evet. Herhangi bir duyguda, tekrarlıyorum.
Hadi şimdi hep beraber bir niyet edeyim. <laughs> Öyle içimden geldi. Aslında bu yoktu. Geldi öyle bir. <laughs> Hadi hep beraber. <laughs> Sarkaç olanlar lütfen sarkaçlarını alsın. Böyle bu hocaya öyle anında geliyor. <laughs> Ay, can hocalarım benim. Bugün grupta olan tüm can dostlarımın ve benim para blokajının, bolluğun, bereketin önünde engel olan ne varsa kaldırılmasını talep ediyorum. Benim ve şu an grupta olan bütün arkadaşlarım, boşaltmaya dönüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Para blokajının önünde engel olan, bolluk, bereket enerjisinin önünde engel olan ne varsa boşaltılmasını talep ediyorum. Sizinki de boşaltıyor mu? Selma Hocam. Şifa olsun inşallah. Hepimize böyle bolluk bereket gelsin. Bu çalışma anda geldiyse vardır bir şey. Durdurmayacağım. Kalabalığız, dönebilir. Hepimizin parayla ilgili özellikle çok fazla blokajlar oluyor. Bunu ben çok yaşıyorum. Danışanlarımda çok görüyorum. Siz de mesela örnek veriyorum. Atalarımızdan bize çok geliyor bu. Yani çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz gibi. İşte para kirlidir, elimin kiri gibi. Yani birçok şey var, atasözü var bununla ilgili. Onlar zaten bizim blokajlarımızı oluşturuyor. Parayı sevin arkadaşlar, sevin. Cüzdanınız güzel olsun, cüzdanınızın içine düzgün koyun. Sonra bolluk berekete çalışın. Bütün öğretilerinizi silin. Nadire Hanım, sizinki de boşaltıyor mu? Hadi bakalım. Bolluğumuz, bereketimiz olsun. Boşalt, boşalt, boşalt. Yavaşladı benimki. Teşekkür ederim. Boşalan yerlere benim ve şu an grupta olan bütün hayrına, bolluk, bereket dolmasına niyet ediyorum. Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi dolmasına niyet ediyorum. Arkadaşlar saat yönünde de dönüyor şu anda.
Olan herkesin hayrına, bolluk, bereket niyetiyle Allah'ın nuru, şifası, bolluğu, bereketi dolmasına niyet ediyorum dedim. Sizi sevgiyle, güzel kalbinizden öpüyorum.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.